Herkese selam arkadaşlar. Bugün geldi Başkan ve Nubaşer'in yeni oyunu olan Anime Strong Race'e devam ediyoruz. Bir sürü taç biriktirdim, yani diğer tabiriyle win biriktirdim. Bir sürü pet açabileceğiz ve oyunu tamamen bitireceğim. Nasıl hızlı bir şekilde kasılabileceğinizin taktiklerini de vereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin. Bu arada 7000 abone olmak üzereyiz. Abone olan herkese çok teşekkür ederim. Eğer sen de bu videoyu izliyorsan ve hala abone olmadıysan seni de aboneliğe davet ediyorum. Zaten ücretsiz. Bir tane tuşa basarak abone olabilirsin. Umarım abone olanların bütün dilekleri gerçekleşir. Şimdi oyuna geçebiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam 192.000 win biriktirdim ve 16K'lık yumurtalardan bir sürü açabiliyoruz. Bu arada scoreboard'a bakıyorum da birisi 4.77 trilyon win biriktirmiş. Yani taç biriktirmiş arkadaşlar. Ben taça win diyorum. Birisi 185 milyon, birisi 20 milyon. Arkadaşlar şu hızlara baksanıza ya. Milyonluk hızlara ulaşanlar var ya. Bunlar nasıl yapmış bunu? Bizim de hızlı bir şekilde milyonlara ulaşmamız lazım. Şu an üzerimde 1.2K'lık petler var. Bugün 16K'lık petlerden bir sürü açacağız. Yani ondan fazla açacağız. Bu arada training dummy'ler çalışmıyor arkadaşlar şu anda. Bir sonraki güncellemeye kadar bekletiyorlar. Ve eminim oynayanlar biliyordur. Oyun ilk çıktığında aşırı zordu. Yani win kasmak imkansız gibi bir şeydi. Şimdi epey kolaylaşmış. Win kasmak gerçekten çok kolay. Bu arada 192K wininiz olunca 1920 klik basabiliyorsunuz. Yani 1.92K. Gördüğünüz üzere 100.000, 140.000, 150, 160 derken hop 200 küsür bin oldu, 250 bin oldu, 257 bin hızımız var. Arkadaşlar şu an 1.2K'lık petlerle oyunu bitirmeye çalışacağım. Bakalım bitirebiliyor muyum? Bu yarışı bitirdikten sonra pet açacağız. Bu arada arkadaşlar ben size ufak ufak taktikleri söylüyorum. Şimdi eskiden 8 saniyede bir dash atabilirken şimdi daha az sürede atabiliyorum. Arkadaşlar elim sürekli dash tuşunda basılı duruyor. Yani bas çek bas çek yapıyorum. Dash'e basmak bu oyunda çok önemli. Eğer dash'e basmazsanız 300.000 hızınız bile olsa sonuna kadar gidemezsiniz. Yani dash yumruk atmak kadar önemli. Bakalım yarışın sonuna kadar gidebilecek miyiz? Birçok canavarı tek yumrukta indiriyoruz ve 200-300 tane taç alabildiğimiz yerler var. Eskiden bu yaratıklardan 2 tane 3 tane taç alabilirken şimdi 20-30 tane alıyoruz. Arkadaşlar oyun ilk çıktığında neydi öyle ya? Kocaman duvarı patlatıyorduk, 20 tane bile taç alamıyorduk. Şimdi böyle birkaç tane yaratığı öldürüyoruz. Hızlıca 30 tane alıyoruz. 200 tane alıyoruz. Kapıları patlatıyoruz. 300 tane alıyoruz. Bu arada yarışın sonuna geldik. Ama 2-3 saniye kala bitiyor. Bitiremeyeceğiz galiba. Evet, son yaratığı da gördünüz bu arada. Bakalım hızlıca şöyle 16 kaldık yumurtadan bir tane açalım. Ne çıkacak?
Hadi. Uncommon çıktı arkadaşlar. Hızlıca bunu takıyorum yarış başlamadan önce. Şu 1.7K'lığı çıkarttım. 25K'lık taktım. Oo, klik basmaya başlıyoruz. 1.80 klik basıyoruz. Biraz önce 1.92K basıyorduk. Şimdi 1.80K basıyoruz. Çünkü birazcık win harcadık. Doğal olarak birazcık azaldı tabi. 256K hızımız var. Hızımız çok azalmadı. Yarışa başlıyoruz. Yarışa hemen dash atarak başlıyoruz. Dash atmak dediğim gibi çok önemli. Baksanız arkadaşlar, bunlardan birer tane taç alırken şimdi 10 tane alıyoruz. Bu arada 16K'lık petimizin saçları falan bayağı şekilmiş he. <laughs> Bu arada arkadaşlar, siz oyunu sevdiniz mi? Ben oyun ilk çıktığında başlamıştım. Ben başladığımda çok fazla kişi yoktu oyunda. Şimdi bayağı kişi görüyorum. Oyun hakkında düşüncelerinizi yoruma yazabilirsiniz. Ben ilk videoda da söylemiştim. Gerçekten çok beğendim. Özellikle şu dash tuşu. Ne bileyim böyle sıradan olmaması, bir şeyleri böyle patlatarak bir şeyler kazanmamız çok ince düşünülmüş. Bu arada bir tane çarkımız varmış ha. Onu da yarış bitiminde çevirelim. Umarım şu yarışı bitirebiliriz ya. 30 saniye kaldı. Hızlı hızlı dash ata ata gidiyorum. 21 saniye kaldı. Sizce bitirebilir miyiz bu sefer? Hadi. Hadi 16 saniye. Bitirdik galiba. Bu sefer bence bitirdik arkadaşlar. Hop. Bitti mi? Bitti mi? Arkadaşlar son boss'tayız. Bitiyor mu? Bitti mi? Ve bitti arkadaşlar. You finished the track. Yani oyunu bitirdik. Arkadaşlar 16K'lık bir tane petimiz olmasına rağmen oyunu bitirdik. Ama ben bir tane daha açıyorum şimdi. Hızlıca hop, common çıktı. Bir tane daha. Hadi bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Uncommon çıktı. Yarışı kaçırmayalım arkadaşlar. Yarış başlarken hızlı bir şekilde petlerimi de takacağım. Hop, 239K hızımız var. Şöyle petleri de hızlıca takıyorum ve taktım. Arkadaşlar 283K hızımız var şu an. Çarkı çevirmeyi yine unuttum ya. Bakalım bu sefer oyunu ne kadar hızlı şekilde bitirebileceğiz. Hala 153K winimiz var bu arada. Bir sürü yumurta açabiliriz. Legendary çıkartmaya çalışacağım. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Bu arada en önde ben varım. Kimse şu an bana yetişemiyor. Ama o scoreboard'daki milyonluk skoru olan elemanlar denk gelirse beni çok fena geçerler. Bu arada ben o milyonlukları hiç görmedim oyun oynarken ama yani bir vuruşta da 1 milyon 2 milyon vurmak nedir arkadaşlar ya? Bu arada benim auto click'im sürekli açık. Yumruk atmakla çok uğraşmıyorum. Yumruk atarken karakterimiz çok yavaşlamıyor zaten. Yani ben yavaşladığını düşünmüyorum. O yüzden auto click'im sürekli açık. Birazcık geç mi kaldık ne ya? Anlamadım ben. Birazcık geç kaldık galiba. Bitirebilecek miyiz? Hadi dostum, 5 saniye kaldı. Bitirdik mi? 3, 2 derken bitti arkadaşlar. Şimdi şöyle çarkımızı bir çevirelim. Hop. Hadi bakayım. Allah! 0.5'likten verdi zannettim ya. Neyse, bir dakika sonra bir tane daha çevirebiliyoruz. Hiç problem değil. Şimdi 157K winimiz var ya. Ben bunu birazcık harcamak istiyorum. Arkadaşlar belki 0.1'likten ya da %1'likten denk getirebiliriz. Belki de %3'lükten denk getiririz. Bismillah diyorum ve açıyorum. Hadi bakalım.
Common çıktı. Bu arada arkadaşlar bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Hızlı bir şekilde pet açılımına devam ediyorum. Hadi bakayım güzel bir şey ver ya. Bayramda bizi sevindir. Uncommon çıktı. Güzel güzel. Common'dan iyidir. Hadi bir tane daha. Common. Arkadaşlar 109K win'im var da açabilirim. Hop. Common. Ben common iptal ediyorum arkadaşlar buradan. Hatta uncommon'ı da iptal ediyorum. Çıkarsa direkt silecek. Hadi bakayım bir tane daha. Hadi. Uncommon verdi, sildi. Bir tane daha. Ama yüksek bir şey vermesi lazım artık ya. Bunu da sildik. Hadi bir tane daha. Hadi. Common. Bu da otomatik olarak silindi. Artık rare falan çıksın bari ya. Hadi dostum. Common çıkıyor sürekli. 29K winim kaldı. Hadi. Ama böyle yapmamalısın. Rare çıktı sonunda. Sonunda ya. O kadar çok yumurta açtık ki Rare çıktı. 13.6K winimiz kaldı arkadaşlar. Hızlıca çarkı çevireyim. Belki buradan bir tane pet çıkar. Derken %40 şurup çıktı. Şöyle hızlıca bir tane daha yarışa girelim bakalım. Winimiz azken ne kadar klik basacağız ve yarışın neresine kadar gidebileceğiz? 272 basıyoruz. Bugün oyuna ilk başladığımızda 1920 basıyorduk. Hadi bakalım göreceğiz yarışa bitirebilecek miyiz? Yarışa hızlı bir dash atarak başlayacağım. Bom bom bom. Tek yumrukla indiriyoruz her şeyi. Hiç hata yapmamaya çalışacağım. İçimden bir ses diyor ki ben bu yarışı bitiremeyeceğim bu hızla ya. Arkadaşlar bugün oyuna ilk girdiğimde bütün petlerim 1.2K'lıktı. Ona rağmen yarışı bitirebiliyorduk. Şimdi bütün petlerim 16K'lık ama winim az olduğu için yarışı bitiremiyoruz. Çünkü klik basma gücüm azaldı. Yani wininizin olması bu oyunda gerçekten aşırı önemli. Bu arada arkadaşlar sizin ne kadar wininiz, taçınız var? Ne kadar fazla güçlü vurabiliyorsunuz? Onları da yoruma yazabilirsiniz. Belki de aranızda benden iyiler vardır arkadaşlar. Bu arada yarışı bitiremedik ya. 6 saniye kaldı. 2 saniye, 1 saniye. Aga be, aga be. Aa arkadaşlar ben Rare'i takmayı unuttum ya. Yarışa hızlı başlayayım diye. Bütün petlerim 16K'lık değilmiş. Şimdi çıkarttım ben 2K'lığı, 28K'lığı da taktım. Hop klik basmaya da başlıyoruz. Bakalım bu sefer yarışı bitirebilecek miyiz? Arkadaşlar dalgınlığıma gelmiş ya. Peti takmayı unutmuşuz. Kimse de söylemiyor ya Enes abi peti takmadın diye. Neyse bakalım şimdi bitiririz belki. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Tıpkı bir profesyonel gibi bitireceğim bu parkuru. Böyle duvarlara falan tek atmaya bayılıyorum. Düşünsenize önünüzde kocaman duvar var ve tek atıyorsunuz. Gerçek hayatta bunu yapabilmek isterdim arkadaşlar. Düşünsenize böyle bir kale duvarı tek atıyorsunuz. Bam. Diğer insanlar nasıl şaşkınlıkla bakardı değil mi?
Bu arada arkadaşlar Discord sunucusu açtım. Herkes diyordu ki Discord sunucusu aç Enes abi, gelelim Enes abi. Ama çok fazla kişi gelmedi. Bütün videolarımın açıklamasına Discord sunucumuzun linkini de ekliyorum. Discord sunucumuzda ne mi var? Arkadaşlar pet falan dağıtırken oradan duyuru yapıyorum. Yani ben sizin yerinizde olsam Discord sunucumuza gelirdim. Roblox'taki oyun grubumuzun linki de var. Ona da katılmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yarışın sonuna geldim galiba. Uf, şunları tek yumrukta indirebilseydim keşke. Hadi 14 saniye. Bitirebilecek miyiz bu sefer? 130k gücümüz var. Hadi bitirebilecek miyiz? Zannetmiyorum arkadaşlar. 5 saniye kaldı. 4 saniye. 3. Aha, bitiremedik. Aa, çok az kalmıştı ya. Şöyle bir tane daha pet açmak istiyorum. Hop. Hadi bakayım güzel bir şey ver. Yine common verdi, yine common verdi. Çıldıracağım ya. Hızlıca win biriktirdim. Bir tane daha açıyorum. Bakalım güzel bir şey verir umarım ya. Common verdi. Arkadaşlar bir de yarışı hiç dash atmadan bitirmeye çalışacağım. Ve böylelikle dash'in ne kadar önemli bir şey olduğunu göreceksiniz. Yani dash atmayı unutursanız, dümdüz koşarsanız ya da az dash atarsanız neler olacak şimdi izleyebilirsiniz. Biraz önce yarışın sonuna kadar gidebiliyorduk. Bakalım hiç dash atmadan yarışın neresine kadar gidebileceğiz. Bakın bizden çok düşük gücü olanlar bile bizim önümüzde. Çünkü dash atmıyoruz. Her ne kadar her şeyi tek yumrukta öldürsek bile dash atmadığımız için gerideyiz. Bu arada oyunun en olmazsa olmaz şeyi win'miş. Ben bunu anladım. Ne kadar taç biriktirirseniz o kadar güçlüsünüz. Bence petlerden daha da önemli bu. Taç sayınız aşırı bir şekilde etkiliyor ne kadar yumruk atabildiğinizi. O yüzden çok fazla taç biriktirdikten sonra pet açmaya özen gösterin. Taçınız yoksa siz de yoksunuz. Bu arada arkadaşlar yarışın ortasını birazcık geçebildik ve hiç dash atmadan geldik buraya kadar ve yarış bitti. Dash atmazsanız neler olur onu da görmüş oldunuz sayemde. Arkadaşlar bugün Anime Strong Race'i bitirdik ve bir sürü en pahalı yumurtadan açtık. Bir sonraki bölümün gelmesini istiyorsanız abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güle güle.
Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first.